Yatıyor yerde, yerde yatıyor, yerde yatıyor Gazi.
Üç yedi, üç yedi, üç yedi.
Sprey at, sprey at, sprey at. Vurdum. Ay! Abi çok güzel vurdun da nasıl düşmezsin ya? Lan hayır. Herkese selamlar sevgiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yanımızda Amigo, Ruppo, Gazi ile birlikte Avrupa birincisiyiz arkadaşlar. Avrupa birincisi olarak maçlar atıyoruz arkadaşlar. Yani eğlenceli güzel bir maç olacak. Hepinize keyifli seyirler.
Adamın odası.
Sen kendine geldin. Sen benim odama geldin ayrıyeten bir daha.
Solda üstte uçanlar var bizle birlikte.
Aa onlar sola kaydı hospital.
Hindistan şeyi o. Cahili.
<laughs>
İn lan çatıdan. İn aşağı atla.
Ne diyeceğiz ya abi? Hospital.
Benimle dalga geçiyorlardı bunlar da.
Ne fark eder abi? Hospital. Direkt öyle de abi.
Çoban ne diyor peki? Çoban söyle bakayım. <laughs>
Hospital mı?
Oh, bot vurdum.
Nerede vurdun?
O daha acayip.
Ali burada bot vurdum.
Enemies ahead!
<laughs> Artık bot salmıyorlar arkadaşlar. Kill salma yok. Bulduğumuzu vuruyoruz, indiriyoruz. Amigo bir şey diyeceğim. Benim bu tarafta hiçbir şey çıkmıyor lan. Ben yanlış yere almışım galiba. Çıkmıyor mu harbi?
Vallahi ben full M dört.
Memnun değilsen kanka oradan hiç girme.
Buraya bir takım geldi. Sonlarda George Play indi ya.
Tamam ben bakarım, söylerim, veririm info, yakınım zaten. Burayı o yüzden seviyorum. dört bina lootlayıp direkt orayı kesebiliyorum.
Bir gün orada seni tokatlayacaklar öyle bakarken ama ne gün bilmiyorum. Ben daha hiç bize birilerinin kaf... Aha! Aha!
Selamünaleyküm.
Hayda!
Şam ağzını açtım. Var ya Can abi aklıma geldi biliyor musun?
Koşa koşa geliyorum.
Koş koş koş. Aklıma
Yok
Kanka rush,
geldi biliyor musun benim?
safe'im safe'im. Adamların ikisi de sniper, yok yok ikisi de sniper varmış.
rushlıyor mu?
Tek yedim yoksa ben daha çok vurdum.
Ben de şey diyecektim. O el bu el mi acaba diyecektim.
Oğlum bak beni buraya götürüyorsun. Eksi elli yedirteceğim bak orada. Hadi seri gelin.
Ee, Gazi de geliyor. Ben de şu an ta,
Rush.
Gazi gitsin ya sen.
beni ta Georgopol'un ortasından vurdum. Moruk adam sniper'la. Rushlar.
Nasıl vurdu lan?
Georgia.
Sniper'la
Tamam da rushlamıyorlar mı?
sekiz x sniper varsa laps diye vurur.
Tamam senin geldiğini ne ara gördü çocuk?
bilmiyorum, bakıyormuş demek ki buraya.
Hile mi lan acaba?
Ayak sesi duymadım ben.
Ben kontrol ediyorum Gazi, kessene.
Okey. İki kişilerdi kanka, fazlasını görmedim.
Dürbünüm yok, boş yere bakmayacağım.
Bu da yeni bak galiba.
Önemli değil abi de nerede?
Rush'la oynuyor muyuz oraya?
dört atıyorum.
O çocukların loot'u bir tık güzel, scope'ları falan var.
Oy! Şeyde şeyde tepede tepede o çocuk.
Aşağıda.
E S S'i var bir tane daha.
Sen misin lan benim amigo kankamı vuran?
Öteki işaret işaret.
Şurada.
Watch out!
Soldan
Oo çok vurdum, çok vurdum. Beni bitirecek, beni bitirecek.
Ya ya bir.
Nereden sıkıyor?
Bitirttirmem. Cihan'a oyna.
Okey okey.
Nereden sıkıyor?
Dur dur dur.
Watch out!
Şurada şurada.
Çok vurdum, nasıl düşmez lan o?
Tek şuraya geçti.
Marked a location.
Tuttunuz mu Cihan'ı?
Aldılar aldılar. Raşlayın raşlayın üç kişi.
Soldakini mi düşürdün? Sağdan sola geçirmesen çok iyisin.
Düştü bir daha.
İşaret. Canına dikkat et.
Aynı yerde. Öldü öldü. Şunun arkasında.
Temiz mi hepsi?
Watch out!
Temiz temiz.
Nice.
İşaret.
Geçmiş olsun.
Eline sağlık. Kill gelmedi.
Skoplara bak. Skoplara bak.
Oğlum o adamlar da M yirmi dörtler bilmem neler uçuşuyor.
sekiz x altı x. O yavrum. Lan ha. üç var burada isteyen varsa.
Vallahi ben fullendim ya, hadi gidelim.
Ben de öyleyim.
Vallahi
C George'u atınca böyle çıkmıyor. Kanka burada M yirmi, şimdi M dört var. İsteyen varsa.
ya M yirmi dört anladım ya. Nasıl sevinmiştim ama ya.
M yirmi dördü aldım. Ama bir de kar vardı orada. Bir kar bir M yirmi dört vardı.
Nerede?
Aldım. Kara aldım ben.
Okey. Araba bulun abi, gidelim.
İşaret fişeği lan o. İşaret fişeği gel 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 gel.
Tamam fişeği al kanka, araba lazım. Biz koşu yapalım oraya düz Rup. O adam, onlar da bizimkiler gelir.
Gel abi sen kal ya. Kal bence.
Gel gel, sağlı sağlı gidelim.
Ruiz. İki ne olur. Oh.
Araba yok aga. Araba bulmuyor.
Arkadaşlar Orta Doğu falan değil, Avrupa lan. Manyaklaşmayın, öyle bir şey olmadı.
Sen normal.
Adamları görmüyor mu? Hem benimle normal hem de.
Orta Doğu'da da Orta Doğu'da da aynı. Mes de.
Ben size bir şey diyeyim mi dayı? Fişeğe doğru bildiğin düz koşuyorum. Araba yok.
Tamam biz de koşuyoruz.
Biz biz vardık bile fişe hey ya.
Dönemedim.
Gaz neyle, ne var sende araç?
Buggy buggy.
Bas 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 bas.
Okey.
Önlerinden tutacağız. Arabanın arkası,
Ev, evin içinde var.
Watch out!
Evin içinde var.
arabanın arkasında. Arabanın arkası amigo.
Şunun arkasında.
Enemies ahead!
Düştü o, düştü ya. Amigo arkamızda yatıyor olabilir.
M K var arkada isteyen varsa. Sonuncuyu görüyor musunuz tepeden? Var mı info?
Hayır kanka, kimse yok.
Hayır.
Bir fişek daha atılmış. Bir seri araba bulup gidelim abi ya.
Bunların arabası var mı?
Bunlar nereye geldi bunlar buraya ya?
Biz araba bulup geliyoruz.
Rup lan, bu adam bunun içine girmiş olmasın. Hı.
Olabilir. Kırıksa orada
Amigo önümüzde adam koşuyor.
Gördüm sende.
Oğlum bir kişi mi? E biz?
Bir bir.
Bayıldı çok. Uy, koşan bayıldı.
Marked a location.
Al kili. Kanka biz dönemiyoruz.
Amigo sol taraftaki nerede?
Haberiniz olsun. Bilmiyorum.
Şu samandadır büyük bir ihtimal. Değilmiş.
Dikkatli oyna bak bana bak. Açıldığım yeri gör.
Rup, altında bot var, alıyorum onu ben.
Bir yedi o. Yandı o.
Nereye bayıldı? Açılmış.
Düştü o. Yukarıda kaldı yukarı. Yanım düşürdüm.
Çoban görürsen infolu oynarız.
Bilmiyorum şu an nerede. En son çukurdaydı.
Tamam burası temiz, arkaya dikkat et.
Watch out!
Şuram var şura. Bu farklı mıydı?
Oran buran maç vallahi biz.
Amigo sana açığı aldırtıyorum. Benim önümde bir yerde.
Oğlum altı yüz metre
Şurada yatıyor.
Bana bak.
hala bitmiyor ki.
Watch out!
Render sıkıntısından görüyorum orada.
Cihan abi yağları yaktın ha.
Vallahi abim ya.
Vurdum çok.
Helal.
Elini kalın. Kanka çok açılma, bizimkilere dönelim.
Yok yok seni bekliyorum bak yanındayım.
Fight, fight uzadıkça uzuyor burada.
Sana gösteriyorum çünkü.
Nerede adamlar, işaretle bakayım.
Şu motor var. Kanka burası en sonuncu bayıldı da takım arkadaşları nerede bilmiyorum.
Bayıldı da takım arkadaşlar nerede bilmiyorum.
İşaretleyin.
Yanımızda yanımızda. Ha geldiniz mi siz? Lan ben de motor alıp size geliyorum.
İşaretleyin.
Kanka burada bitti. Adam bilmiyoruz başka.
Kanka şuradaydı vurduk.
Watch out!
Okey.
Ben bakıya döndüm çoban.
Huh.
Geliyorum sana.
İşaret şeyine gidiyoruz biz.
Parmaklığı değiştirmem lazım benim, çok terledim.
Tamam.
Dur bir işareti kaldırsan abicim. Eyvallah.
Çoban şunu bir kullan, ben parmaklığı değiştireceğim.
Tamam tamam.
Seri gelin. Rup bunu alalım.
Alalım abi beni.
Okeyim ben geldim.
Arkadaşlar Orta Doğu'da bu kadar Türk yok.
Ya oyun sonu Fatih Ligi'ndeyiz. Orta Doğu'da oynadı, oynamadığımızı görürler.
Yani.
Sen boşuna ne şey yapıyorsun?
Avru Avrupa Avrupa'da Avrupa'da ben vardım.
Ya mal insan çok oğlum ya. Çamur atacak işte. Avrupa Avrupa. Karşıya geçmeyin. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Bir araba bulalım.
Rup ne haber?
Dört kişilik bir araba bulsak güzel olacak.
Kastı Cihan abi.
Biz var ya bak kırk kişi var, uçacağız şimdi.
Önümüzdeki evlerde olabilir. Hangarda.
Biz kaşınıyoruz ama böyle ayrı ayrı geziyoruz. Biz bu kaşınma günümüz.
Araba yok kanka, haritada araba yok araba.
Ne haber? Araba işi var anasını satayım, biz araba bulamadık hala.
Önümde araba var, gelin.
O spam değil sanki Cihan abi ya. Spam mı? Dur bakayım.
Spam spam işte. Sol tepe.
Tamam.
Devam edeceğim, oraya kafa atmayacağım. İla arkasına atacağım, haberiniz olsun. Açı vermeyeceğim onlara. Tamam, burada kalacağım.
Diğer ev, ikinci evde. Sağ tarafta.
Tamam biliyorum. Sakin ol.
En sağımdan geliyor.
Dışarıdalar.
Bir yedi.
Helal olsun.
Çekmiş.
Eyvallah, elinize sağlık. Çıkalım, hızlı gidelim.
iki M dört falan var. İstiyorsun.
Aa, ben bir lazer alayım ondan. Dur müsaade. Eyvallah.
Tokyo okul önünden gezenler vardır.
Üstümüzde adam, şurada bize adam mı bakıyor?
Marked a location.
Tamam, açacağım soldan sağa, durmayacağım sakın.
Ben mi yanlış gördüm?
Yatıyor yerde, yerde yatıyor, yerde yatıyor igler.
Elinize sağlık.
Bir şey kaldı.
Sniper'ınız yoksa sekiz alırım. A V M var.
A V M var.
Bende sniper var. A V M'yi saldım.
Ben de sağladım. sekizi vereyim.
Kar bıraktım buraya. Kar bıraktım buraya.
A V M size.
Kar bıraktım buraya.
sekiz attım kanka sana.
At. Um, oğlum kaç kit var ya? Bu ne ya? Hadi gidelim, hadi gidelim.
Benzin bastım ben.
Eyvallah. Araç bir tık hasar aldı. Şu Toki tarafına gideceğim kanka. O tarafta vardır mutlaka birileri.
Okey.
Biri çatışıyor.
sekiz kişi var kanka.
Ah be.
Baya kalabalık. İsterseniz bir seyfin ortasında durabiliriz de.
Evin içi adam da var. Evin içi adam var.
Watch out!
Yatıyor kapıda. Arabadan inmedim bile.
Normal.
Lahmacun küreği lan adam.
Niye böyle bir yerlerde yatıp bekliyorlar bizim Türkleri ya?
Belki bizi ta belki bizi tanıdıklar için ya da rank kasıyorlar. Bilmiyorum ki. Herkesin bir oyun tarzı var.
Poçin kesin dolu bence.
Hmm, duydum.
O sağda sağda.
Duydun.
Sağ
Evde. Düşürüp gireceğim.
Arazi galiba.
Kafa atmayacağım, haberiniz olsun.
Okey.
Tamam.
Okey, okey, mantıklı.
Ev, ev değil mi o? Evin önünden attı.
Ev herhalde.
Ev. Ev ya.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum da bakarız ya, sıkıntı değil. Burada bir yerde. Göremedim ben.
Ev ev ya.
Ev.
Sağ
Dışında. Dışında, evin dışında.
Vurdum, tek yemedi lan.
Hı.
Arkadan araba geliyor. Bir araba daha geliyor.
Nereye?
Bir araba daha geliyor. üç yedi o araba üç yedi.
Can açıkta durma.
Uaz üç yedi.
Silah alın, silah alın onu. Aldım. Helal.
Bana sağdan sıkıyorlar. Şu evi görebilen var mı?
Evin içinden var da göremiyorum şu an.
Bir yedi evin içindeki ayağına. Şu odada.
Watch out!
Aşağıda.
Aşağıda üste çıkabilir buradan. Vurdum.
Kill attı.
Ay!
Helal.
Abi çok güzel vurdum da nasıl düşmezsin ya?
Vurup ne yaptın?
Abi burayı finishledim arabayla gelenler ama o çocuk duruyor yani. Neresinde bu? Evin neresinde ya bu çocuk?
İçinde. Üst kat.
Body yedi. İki kişiler.
Sprey at, sprey at, sprey at, spreyle, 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 spreylemeye devam et.
Düştü bir. Düştü bir. Ben
Spreyle kankacığım.
Şurada, şurada, şurada.
şeyden yiyorum.
Şurada bomba var, dikkat et.
Watch out!
Bomba at abi eve direkt.
Poçinki'den sıkan var.
Bitti. Poçinki'den sıkan var D P.
Elinize sağlık.
Poçinki'den sıkıyorlar abi D P ile.
Poçinki'den sıkan bayıldı.
Tam nerede?
İşaret var mı?
Tam nerede?
Şurada.
Watch out!
Ee, Okey. Loot atın abi.
Ben de buz basıyorum.
Bu evler çok kötü. Yani burada oyunun sonunu getirmeyelim yani.
Bence de gidelim buradan.
Bence başka güzel bir yer alalım.
İşaret bir şey gelsin.
Direkt onları alabiliriz aslında da.
Kaskım yok.
Ya o, o yukarıdaki de vardır Gazi, buraya oynarsan loot var burada. Ben arabaya dönüyorum.
Amigo şuranın içinde.
Bir daha bakarsan yerden indiririm.
Body yedi biri.
Rup iş. İşin yoksa bu tarafa baksana Rup.
Ne taraf abi?
Bu tarafa.
Oo, o ufacık pencereden var ya.
Bakıyorum abi.
Geldim. Toplan abi.
Topluyuz biz. Amigo ile yan yanayız.
Bin Rup.
Geldim. Aldım kellesini
Geldim abi.
Ver ver işaret, ver işaret abi hemen.
bakalım.
Tam basmalık. Poçinki poçinki işte abi.
Şey, şey.
Okey. Bir şey diyeceğim.
Bizden taraftaki pencereydi.
Ya gidilmezdi de neyse, okey. Benzin var mı sizde?
Bizden taraftaki yerdi.
Bu arabayı buraya salıyorum bilerek patlatmasınlar.
Diğer taraf.
Çünkü alana gitmemiz lazım.
Biri dışarıda.
Arka.
Gel abi bunu mu baydın?
Evet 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 abicim.
Kaçıyor. En arkaya ışınlanarak kaçtı.
Ne hareket ederken kanka?
Yanınızda bir yerde olabilir. Burada bir yerdeydi o.
Burası boş.
Bu adamı tavalayacağım, o sinirlenip gelecek buraya bak. Adım kadar eminim.
Mavi kıyafetli bir şeydi. Ha, vurmuşsunuz işte. Şu adam herhalde.
Ana.
O adam değil, bu adam.
Yok, dikkat et.
Benim dedim hani.
Ben gitti. Şeydeyim.
Üstünde mi? Nerede?
Altta abi.
Geliyorum sana. Geldim.
Eline sağlık.
Yanında bir çocuk.
Bir şey diyeceğim, çok hızlı gitmemiz lazım, haberiniz olsun, çok hızlı.
Ha bu, bu da olabilir ha.
Döndüm.
Marked a location.
Devam.
Elinize sağlık.
Sizin de kanka. dört x bıraktım arkama, almak isteyen olsun.
Bir işaret şey vardı bizim.
Harbiden ha. Bir işaret fişeği atmıştık araya bir yere. Benzin olan var mı üzerinde?
Aynen. Yok, şu evin içinde vardı, dönüş alıyorum.
Abi çok hızlı, çok hızlı olma, tamam.
İşaret fişeği çatıya düşmüş. Uğraşma. Dön dön. Çık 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 çık.
Çok hızlı olmanız lazım, haberiniz olsun. Oraya bir araba kafa atmış bu arada.
Tamam, benzin aldım ben.
Şş.
Yok o vardı vardı o vardı.
E, öyle mi? Ben görmedim o tarafı.
O sen vurdun ya onu. Sen vurdun kanka.
Ha okey okey okey, yani vurduğum araba okey. Ya kanka ben o tarafı görmedim, orada takılmadım.
Basıyorum benzini, devam et.
Ha var mı? Okey. Güzel oldu bu.
Aldım aldım şunu.
on sekiz düşman var. Şuraya düşmezsem çok iyi. Çok iyi.
Helal.
Eyvallah. Şimdi sağda bak, sağda durup bak şu sağ çukur var ya, sağ çukurda durup düşürelim mi?
on sekiz adam. <clears throat>
Bir şey söyleyin ona göre.
Olabilir.
Sağda buggy salmışlar.
Olabilir olabilir.
Sağda buggy salmışlar.
Marked a location.
Aa, Uaz,
Aa, ora alan değil ki.
Burada da araba
Watch out!
Uaz var, Uaz var.
salmışlar.
Abi var ya, hangar olabilir ya.
Yani ora dolu değildi bence. Binin. Alan dışının dışı gibi. Atalım derseniz kafa atarım ama.
Motor burada.
Motor var, hangar var ya, net var abi.
Kanka garantiye oynuyorum o zaman.
Gerçi alan
Şu önümüzdeki evi alalım, oradan her yeri sıkarsınız ya. Drop'a bakın. Bizi sağda alın, sağda.
Arkamda buraya sahil geldi, sahil geldi.
Tamam burası alan, tamam burası alan. Evde
Dolu mu?
İçeri dolu mu?
biri var, biri var.
Bir şey gördüm gibi aynen. Bomba çekiyorum.
Sürünüyor kanka.
Çekme.
Bak tanıdık ya.
Attım.
Tanıdık ya.
Lan son anda bombayı çevirdim.
Tanıdık da sıkıyor kanka arkandan. Çok teşekkür ederim kanka.
Kardeşim çok özür dileriz, tamam mı? Çok özür dileriz. Erhan Yıldız, e, Black Hunter.
Watch out!
Buradan sıkıyor. Amigo.
Ban yiyoruz.
Ee, geldiğimiz, geldiğimiz yerden beni dinle. Geldiğimiz yerden araba geliyor Uaz.
Gördüm.
Bitireme lan. Yerde yatıyor, göremiyorum. Bana koşarsanız. Ali. Ali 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 Ali. Kanka.
Marked a location.
Helalsin lan.
yerde yatıyor Can abi. Arabanın sol çaprazında.
Allah belanı vermiyor amigo.
Gözüm, gözüm karardı şu an. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum.
Kalktı Can abi, sen de kalktı
Şurada adam koşuyor,
Sessiz.
Watch out!
kalktı kalktı.
şurada adam koşuyor.
Kalktı abi.
Şu an çıktım geri sende o.
Vur lan şunu.
Oğlum nereden sıkıyor çocuk?
Altı, altı mermim vardı, altı mermim.
Can abi smoke'un var mı?
Var abicim,
Adam
Watch out!
Dağda adam var amigo, buraya gel.
var aldım.
Çabuk buraya gel amigo.
Tamam kanka, cam basayım direkt sendeyim. Cam basayım sendeyim. Bir dakika. Ulan çobanı, çobanı öldürseydim var ya, vicdan azabından yaşayamazdım.
Altı mermi var.
Bir şey diyeyim mi? Hiç info vermediniz o adam için, biliyor musun? Rastgele
Evet, hiç info vermediniz.
Kanka ya, yerde
Adam yatıyor dedi.
Bilmiyordu ki. Bilmiyordu ki.
görmedim ki yerde yatıyor dedim. Ben de nereden öldüğümü görmedim oğlum.
ben bir iki mermi vurdum.
Karşıda adam koşuyor. West'te adam koşuyor.
Pingi var o çocuğun.
O ne yapıyor oğlum, ne yaptı? Nasıl düşmedi?
Daha tanıdık.
Eyvallah.
Tanıdıklar ya.
Dağda da vardı, dağda da.
Ya bir, bir tık salalım o çocukları. Neyse okey. Ban sebebi ya.
Kanka diğerleri de tanıdık.
Okey okey, ban sebebi kanka ya. Çok banlanan oldu bu yüzden artık.
Diğerleri de tanıdık olabilir. Aynen. Of.
Alan geliyor bu arada.
Amigo'yu aldım ya, ona şükrediyorum ya. Eksi yemedi.
Evet. Vallahi moruk.
Aga be. İkisi de alana öldü değil mi?
Ya kaldırma, kaldırmasaydın iyiydi be kardeşim.
Ya bir şey olmaz, hadi gidelim.
Ayıp ya vallahi ayıp.
Ayıp değil kanka, adam ne yapsın? Zaten tanışmaya çalışıyor. Sen de diyorsun ayıp ya diyorsun adam.
Kaldırmasaydın iyiydi demiştim.
Ya olur mu canım öyle?
Ayıp.
Kanka yani bir yerde tamam eyvallah bak.
Oğlum bir sprey atıyor. Eğimim kendi kendine kayıyor ha.
Çoğu insan bilmiyor.
Sağa sola kayıyor.
Yani şimdi bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar bakın, artık oyunun ortasında teaming yapmak, yani konuşmak ban sebebi. Ancak oyunun sonunda olursa hani hadi eyvallah deniyor, anladın mı? Yoksa ciddi anlamda çiki çiki ban ban
Burada biri sıkıyor.
Marked a location.
geliyor. Dört, dörtler o zaman dur.
Yapacağım. Ve yavaş
Bunlar sınırsız
Dörtlerdir ya.
yavaş kanka.
kaldırırsın.
Dörtlerdir, dörtler gel.
Dört mü?
Dörtlerdir herhalde beklediklerine göre evde.
Herhaldesi yok, gitme öyle kanka.
Cihan abi dikkat et öyle gitme.
Gideceğim. Kanka şunu şey yapma.
Evin içinde var.
Boşa alma.
Oğlum, Türk onların hepsi bak bu
İki baygın.
Bir baygın dört bak burada.
arada. Türk. Lan hayır. Yerde yatıyor, yerde. Çok iyi, tamam.
Gördün mü?
Rup alır mısın? Bir alsın. E ne bileyim oğlum, üçü de Türk olunca ben dedim Türk bunlar herhalde, vurmaz herhalde diye düşündüm. Tanışmaya çalışıyorlardır diye sandım.
Sağ, sağa
Ne bileyim kanka yani biliyorsun.
seveyim, gözünü seveyim. Şey bugün mü oldu?
Tamam.
Bir şey oldu ya hani ölüyorduk.
Öyle de.
Oynayın moruk.
Kırmızıdaydı.
Sol mu kırmızı mı sağ kırmızı mı?
Önündeki kırmızı küçük.
Tamam.
Enemies ahead!
Arkadaş sürünüyor. Bu kim ikili?
Benim.
Tamam, iki kili geldi. Başka? Can döndüm sana. Var mı şey? İçeride.
Burada ayak sesi.
Okey.
Bomba atıyorum.
At bekledim.
Bomba attım.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Değişik bir maç.
Cihan abi orada bir finishlese gittiydi o.
Ya finishleyemezdi de.
Da belli olmaz. Ben öyle çok finish yedim ya işte orada.
Ya böyle oluyor hani mesela zıplıyorlar ya, inanıyorsun hani son takımdır diye bazen işte böyle.
Hayır işte sen öyle olunca vur abi. Zaten dört kişisi üçünü bayarsın kaldı.
Artı on puan daha aldık Avrupa birincisi olarak maçlarımız devam ediyor.
Ben de artı on altı aldım.
Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun.